Konuştuklarımı kaydetmedim.
Sen nasıl bir düdüksün ya? Durduruyorum bunu. Kayıt.
Ya bu şarkının adı Umurumda Değil. Ne kadar umurumda değilse şarkının adını unuttum. Yav. Gençliğimiz var. Bu parça yirmi altı yaşında yazdığım bir parça. Tabii güncelledim çünkü parçanın içinde yirmi altı yaşım diyordum. Şu an otuz diyorum. Onun dışında parçada bir değişiklik yok. Fikirlerim, hissiyatlarım aynı. Genelde değişmiyor çok. Bu parçayı bir tane beat'in üstüne akıtmaya çalıştım. Sonra güzel karıma gönderdim. O da dedi ki kesinlikle bu akapella serisinin yenisini buna çekmelisin. Ben de tabii ki kırmadım. Yapıştırdım hemen part ikiyi. Eski parçalara biraz ithafen o zamanki o güçlü hırslı tavrı vazgeçmişlikle karşılayan bir parça. Umarım hoşunuza gider. Yine bir paylaşımda bulunuruz karşılıklı. Yav. Wow, wow, wow. Oh. Kaç senem geçti bugüne mi geldim? Yeniden doğsam yine de dener miydim? Bunu bilmiyorum, hep sona geldim diye düşünürken en zoru yendim ben. Tanrım güç ver, yeniliyor bünyem. Umudum günden güne eriyor ama yine de tabii ki hatalarım var. Bugüne kadar yaşadığım her şeyin bir sebebi varken, umutlarım artık bana merhem olmazken, kabul etmem yenilgiyi otuzumda erken. Daha yaşadığınız hayatlar yalan, benim içimde bir ben var kalan. Bütün gençliğimi vermişim, her işim müzik olmuş, üstesinden gelmişim. Yeter artık hiçbir şey üzerime gelmesin. Bütün hayatına karşılık dön bir bak neredesin. Hayır korkmuyorum hala, kaybedecek bir şeyim yok, yaşıyorum hala. Kabul olmuyor dualar, nefretim arttıkça güçleniyorum daha da. Hırsımla büyüyen bu kin, yaralarımı sarmıyor artık bil. Benim içimde bir ben var ki dil susturamıyor asla dil. Artık hiçbir şey umurumda değil, artık hiçbir şey umurumda değil. Hırsımla büyüyen bu kin, yaralarımı sarmıyor artık bil. Benim içimde bir ben var ki dil susturamıyor asla dil. Artık hiçbir şey umurumda değil, artık hiçbir şey umurumda değil. Boom.